Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe bin sokak köpeklerin açıkla açıklamasını yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz sokak köpekler artık toplanıyor. Öldürüyorlar onu artık. İğne yapıp öldürüyorlar. Ayşe sokak köpekler kalmadı dışarıda. Parkta var Ayşe. Parka gittim dün. Parkta üç dört tane var. Bizim evlerin önünde yok. Hayvan, hayvan bana alıp onları topluyor. Ondan sonra öldürüyorlar. Ayşe sizin köpeğiniz varsa sakın salmayın bahçeye, sokağa. Biliyorsunuz sokakta hayvanların hepsini öldürüyorlar. Ayşe ben bu dört köpeğin hepsinin ölene kadar bakacağım. Sokağa atmayacağım. Ayşe hayvan barınağında öldürüyor hayvanlarını. Ben de onları Allah'a havale ediyorum. Onlar tam Allah, onlar da, onlar da Allah korkusu yok Ayşe. Onların Allah belasını versin. Onlarda hiç Allah korkusu yok. Onların Allah'ın belasını versin. Onlar tam şerefsiz Ayşe. Leo, ne yapıyorsun oğlum? Ayşe sakın köpeğiniz varsa sakın sokağa salmayın. Hayvanları topluyorlar şöyle. Böyle topluyorlar Ayşe. Şöyle topluyorlar. Ondan sonra iğneyi vuruyorlar. Ondan sonra ölüme terk ediyorlar. Ayşe sakın köpeğinizi atmayın sokağa. Sokakta hayvanların hepsi hiçbiri yok. Hayvan bana toplayıp ondan sonra öldürüyorlar. Onları ben Allah'a havale ediyorum. Onlar tam Allah kokusu yok Ayşe. Onlar tam şerefsiz köpek onlar. Ayşe düğünde düğün ne oldu? Paşa dur oğlum. Ayşe görüyorsunuz burnu, paşanın burnu biraz yara oldu. Şimdi diyeceksiniz niye? Ayşe ben Leo'yu gezdirmek için şey yapmıştım. Kafese attım hemen kafese. Hemen çıkayım dedim. Böyle kapattım. Leo gitti şuraya, paşayla birbirine girdiler. Telden. Nasıl girdiler? Şöyle birbirine girdiler Ayşe şöyle. Ayşe ben de anlayamadım. Ayşe kesin Kangal Paşa'yla Leo düşman oldu ikisi. İkisi düşman oldu Ayşe. Birbirine girdiler dün. Leo oradan da giriyor, buradan da giriyor birbirlerine. Bu telden de giriyor Ayşe. Bir de bu telden de giriyor Ayşe. Leo artık Leo Kangal Paşa'ya düşman oldu. O da ona düşman oldu. Birbirlerine hırladılar.
Ayrıca gerçekten hayvanınız varsa sokağa atmayın. Size şimdi bunu söylemek istiyorum. Böyle hayvan, böyle hayvan var dışarıda, sokakta. Hemen böyle su topluyorlar. Böyle topluyorlar, tutuyorlar. Tutuyorlar işte böyle. Ondan sonra iğneyi vuruyorlar. Ondan sonra ölüme atıyorlar. Hayvanı öldürüyorlar hepsini. Allah'ım onları ben hava ediyorum. Allah'a hava ediyorum onları. Onları. Allah'ım onları beter etsin inşallah. O hayvanlara zarar veriyorlar. Ayrıca hayvanların ne suçu var? Bunlar Allah'ın sessiz kulları. İnşallah ö dünyada konuşurlar. Cezalarını çekerler. O hayvanları uyutan, öldüren hayvanlarını. Yarab Yarabbime bırakıyorum. Bunlar Yarabbim'in sessiz kulları. Allah'ım onlar nasıl istiyorsa öyle yapsın inşallah. Beter etsin inşallah onları orada. Cehennemde. Ateşlerde yansın inşallah. Hayvanları kim öldürüyorsa. Aslan oğlum benim. Ayşe ben bu dört tane köpeğe bakacağım. Ölene kadar bakacağım. Sokağa da atmayacağım. Ayrıca bir, misal değil mi, bu şakasına bir şey yaramıyor. Yabancı havlamıyor. Yapacak bir şey yok. Atmayacağım sokağa. Bunların hepsinin ölene kadar bakacağım. Bunlar da beni seviyor. Ben de onları seviyorum öz evlat gibi. Aslanlarım benim. Şimdi Ayşe ekmeklerini verelim onların. <clears throat> Ayşe onlar Allah'ın sessiz kulları. Ayşe Ya Rabbim onları dünyada cehennemde yaksın inşallah. Gebertsinler inşallah. Günahını çeksinler. Ayşe ben ben Instagram'dan, Ayşe Instagram'dan olsun, TikTok'tan olsun bakıyorum, hayvanları topluyorlar. Ondan sonra demirle böyle tutuyorlar, çekiyorlar. Ondan sonra hayvan hep hep haberlerde görüyorum, hayvanları hep zarar veriyorlar. Allah'ım inşallah onları dünyada cehennemde yaksın inşallah. Hesap versin Allah'ım onlara inşallah. Ayrıca biliyorsunuz bu hayvanlar Allah'ın sessiz kulları. Al oğlum. Ayrıca bu video sokak hayvanlarının açıklaması.
Bunu da Leo'ya verelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben dün Bilminle gezmeye gittim, baktım hayvan yok sokaklarda, bizim mahallede hayvanlar yok. Gittim parka baktım, üç dört beş tane on tane var orada. Bizim mahallede köpek yok. Alıyorlar, topluyorlar, öldürüyorlar hayvanları. Şimdi yalan söylemeyeyim. Belki de onlar da kaçtı. Hayvan bana onları bulur diye. Ben onları Allah'a havale ediyorum arkadaşlar, hayvan barınaklarını. Allah'ım onları dünya, ölü dünyada cezasını versin inşallah. Yansınlar. Beter olsunlar. Ayrıca biliyorsunuz aslan ben küçük sene aldım. Ölene kadar bakacağım ona. Ayrıca paşanın da yemeğini verim. Yavaştan kapatayım videoyu da. Leo. Oğlum. Ayşe bakın bana hırlıyor. Diyor gider misin? Önünde ekmek var. Ekmeğimi yiyeyim diyor. Arkadaşlar ben de kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.